Bugün FIFA yirmi üç kariyer modunda İstanbulspor'un başındayız. Her zaman söylenen bir söz var. Atanın ve tutanın iyi olacak derler. İstanbulspor'a Mbappe ve Donnarumma'yı transfer edip başarılı olabilecek miyiz? Bu sorunun cevabını arayacağız. Evet dostlar, Mbappe ve Donnarumma İstanbulspor'da. Şimdi ilk sezonun sonuna gidelim. İlk sezonun sonuna geldik dostlar. Mbappe ve Donnarummalı İstanbulspor ligde altıncı oluyor. İki transfer bir takımı bu kadar mı değiştirir? Görüyorsunuz, değiştiriyor. Kupada ne yaptık? Kupaya bakalım. Kupada yokuz. Son on altı turunda Antalyaspor'a üç bir elenmişiz. Süper Lig'de Mbappe yirmi iki golle ikinci sırada yer alıyor gol krallığında. Asistlerde yedinci sırada Mbappe var sekiz asistle. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma sekiz gol yenmeyen maçla beşinci sırada. Mbappe İstanbulspor formasıyla otuz sekiz maçta yirmi iki gol sekiz asist yapıyor. Toplamda otuz gol katkısı var. Asistlere bakalım. Asistlerde Mbappe sekiz asistle birinci. <laughs> İlginç bir şekilde Donnarumma otuz sekiz maçta beş asist yapmış. İstanbulspor'da ikinci sırada beş asistle. Şimdi ikinci sezonun sonuna gidiyoruz. Dostlar, ikinci sezona başlamadan önce şöyle bir kadroyu göstermek istedim. Kafalarda herhangi bir soru işareti olmasın. Sadece Mbappe ve Donnarumma'yı transfer ettik takıma. Gördüğünüz gibi yedekleri de göstereyim. Yedekler de bu şekilde. Herhangi farklı bir transferimiz yok. Bu şekilde devam ediyoruz. İstanbulspor'da ikinci sezonun sonuna geldik. İlk sezona nazaran bayağı kötü bir performans sergiledik ve kırk üç puanla on birinci sıradayız. Türkiye Kupası'nda Kasımpaşa şampiyon olmuş. Biz çeyrek finalde Trabzon'a deplasman golü kuralıyla elendik maalesef. İstanbulspor'da ikinci sezonunda Mbappe gol krallığında on beş golle on birinci sırada yer alıyor. Asistlerde bizden birisi var mı? Bakalım. Etemi var beş asistle yirmi birinci sırada. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma yedinci sırada sekiz gol yenmeyen maçla. Mbappe İstanbulspor formasıyla kırk maçta yirmi gol beş asist yapıyor. yirmi beş gol katkısı toplamda. Şimdi üçüncü sezona geçip neler yapacağımıza bakalım. üçüncü sezonun sonuna geldik. Donnarummalı ve Mbappe'li İstanbulspor yetmiş yedi puanla ligde ikinci sırada yer aldı. yetmiş sekiz puanlı Trabzonspor bir puan önümüzde şampiyon oldu.
Türkiye Kupası'nda ne yaptık? Türkiye Kupası'nda yokuz. Galatasaray finalde iki bir Adana Demirspor'u yenmiş. Kupayı almış. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde yokuz. Son on altı turunda Sivasspor'a dört iki mağlup olmuşuz. Üçüncü sezonda Mbappe kendine geldi. İstanbulspor'da otuz dört gol atarak ligde gol kralı oluyor. Asistlerde Mbappe sekiz asist yapmış. Üçüncü sırada. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma otuz altı maçta on altı gol yenmeyen maçı var. Mbappe otuz sekiz maçta otuz beş gol sekiz asist yapıyor İstanbulspor formasıyla, toplamda kırk üç gol katkısı. Asistlerde Donnarumma var. otuz sekiz maçta altı asist yapmış Donnarumma. Sen nasıl bir kalecisin ya? Şimdi dördüncü sezona geçelim arkadaşlar. Dördüncü ve son sezondayız arkadaşlar. Kadromuzu tekrardan size şöyle göstermek istedim. Yedeklerimiz de bu şekilde. Şimdi son sezonun sonuna gidelim. Sezon sonuna geldik dostlar. İstanbulspor ligde seksen dokuz puanla şampiyon oldu. Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nda final daha oynanmamış. Biz yokuz. Nerede elendik? Burada da yokuz. Birinci turda Beşiktaş'a dört üç elenmişiz. Son sezonumuzda Avrupa Ligi'nde mücadele ettik. İstanbulspor Avrupa Ligi'nde dokuz puan topladı ve grubunu üçüncü sırada tamamladı. Av- Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne gidiyor arkadaşlar. Konferans Ligi'ndeki ön eleme turundaki rakibimiz P A O K. P A O K'u iki bir eledik ve son on altı turun adımızı yazdırdık. Son on altı turunda rakibimiz Feyenoord. Feyenoord'u beş dört yendik ve çeyrek finaldeyiz. Fenerbahçe'de bizde devam ediyor derken Fenerbahçe Young Boys'a üç iki elendi. Biz Elche'yi dört bir eledik ve yarı finaldeyiz. Yarı finalde Young Boys gelmiş. Fenerbahçe'nin intikamını üç ikilik bir skorla alıyoruz ve finaldeyiz arkadaşlar. Finalde maalesef Liverpool'a kaybediyoruz. Mbappe ligde yirmi yedi golle gol kralı oluyor. Asistlerde de Mbappe dokuz asistle Pedersen'le beraber birinciliği paylaşıyor. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma on iki gol yenmeyen maçla Lindner'le beraber birinciliği paylaşıyor. Mbappe İstanbulspor formasıyla son sezonunda elli dört maçta otuz dört gol on iki asist yapıyor. Toplamda kırk altı gol katkısı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.